Avustralya Başbakanı Tony Abbott'ın liderliğini kaybettiği Liberal Parti içindeki oylamada birinci seçilen Malcolm Turnbull, Avustralya'nın yeni başbakanı olacak.
I'm, uh, that, that is certainly something that I believe we should do.
Liberal Parti salonunda yapılan liderlik oylamasında Turnbull oyların yüzde elli dördünü, ülkeyi kutuplaştırmakla suçlanan ve yaptığı gaflar nedeniyle eleştirilen Abbott ise yüzde kırk dördünü aldı.
And Julie and I both have decided um, in our, <laughs> in our own way, are very keen to do that again. Now, the hour is very late. Everyone should go to bed. There has never been a more exciting time to be alive than today.
Abbott hükümetinde iki senedir İletişim Bakanlığı görevini yürüten deneyimli siyasetçi Turnbull, iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında da Liberal Parti liderliği görevlerinde bulunmuştu.
And there has never been a more exciting time to be an Australian. We will ensure that all Australians understand that their government recognises the opportunities of the future and is putting in place the policies and the plans to enable them to take advantage of it.
Avustralya'nın yeni başbakanı oylama sonrası yaptığı açıklamada, Avustralyalılara şunu garanti ederiz ki hükümet karşılarına çıkan fırsatları doğru politikalar ve planlarla avantaja dönüştürmesini bilecektir dedi. Avustralya'nın yirmi dokuzuncu başbakanı olacak Malcolm Turnbull'un en geç yarın Avustralya Genel Valisi'nin huzurunda yemin ederek görevi devralması bekleniyor.
So proud of the Liberal government, and I'm very proud to be an Australian.
Well, thank you so much. Thank you so much. I exactly right, and you're showing it today, aren't you?
Yes.